Bak araba da gidiyor. Yine klasik Far Cry. Başladık saçmalıklara. Arkadaşlar bağırmayayım diyorum. Yani bağırmayayım diyorum ama hakikaten yani bağıracağım yani yine yani. Yani bak bana diyor ki yani buraya git diyor. E işaret atmıyor. Place waypoint on track track hiçbir şey yok. Haritaya bakıyorum. Haritada hiçbir şey yok ana menüde falan. Sonra diyorsunuz ki oğul sen niye böyle delirdin? Niye manyak oldun diyorsunuz yani. Sen niye buna bu hallere geldin diyorsunuz bana bak. Bak nerede şimdi o? Nerede? Nerede oğlum? Sus artık be!
Before
Sus lan!
a song.
Siktir git! Bak.
El movimiento de libertad. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. <laughs> Forlita. Forlita. Let's make some chaos, Danny.
Oğlum senin salaklığın yüzünden şeyi alamadım. Şeyi alamadım. Şeyi alamadım. Gitme! Gitme! Yapma! Lan şeyi alamadım. Dur. Müzik nerede lan? Müzik yok ama. Bizim herif çatışmaya girdi bu arada. <laughs> Görevin içine sıçıyor şu an arkada. <laughs> Biz de şarkı dinliyoruz burada. Müzik çalıyor. <laughs> Ne oluyor lan? Dur.
Get away from here!
Lan bıçağım kalmadı. Bıçağım kalmadı. Allah'ın kahretsin seni. Heh. Bıçağım kalmadı, bıçak. Ne yapacağım? I can destroy the yellow poison. Sıçtın ağzıma sıçtın. Gitti kanal gitti. Yemin ederim kanal gitti ya. Ya iyi halt ettin Ubisoft. Yani kardeşim yapma şunu ya. Yayıncılar için bir mod yapın ya. Abi yapmayın şunu ya. Yayın yapıyoruz burada yani. Ben her yayın bunları çekiyorum, bu adamların bu muhabbetlerini ya. Belki yine gidecek, kanalım gidecek ya. Ya abi ben böyle oyun yayını yapamam abi. Ben ne bileyim manyak mıdır nedir bunlar? Lan burada options'a basıyorum. Audio'ya geliyorum. Audio'da müzikler kapalı işte kardeşim. Bak radio müzik. Score müzik mi? Ubisoft gördüğüm en iyi oyun firmasıdır net.